Cilt bakımı artık sadece temizlikle sınırlı değil, çok katmanlı ve hedefe yönelik çözümler ön planda. Kombine kokteyl peeling de bu yöntemler arasında etkili bir seçenek olarak öne çıkıyor. Peki bu uygulama kimler için uygun ve nasıl sonuçlar sağlıyor?
Sağlıklı ve canlı bir cilt için peeling işleminin sadece belirli dönemlerde değil, dört mevsim düzenli olarak yapılması çok önemli. Tabii biz hekimler genelde yaz ayları için peeling işlemini riskli buluyorduk ama artık kök hücre ve egzozomal miRNA teknolojisiyle oluşan kombine kokteyl peeling sayesinde bu algı kırıldı. iki bin yirmi dört yılında Nobel Tıp Ödülü alan miRNA teknolojisinin en önemli özelliği hücreler arasında mesaj taşımayı sağlayıp hücre yenilenmesini ve cilt onarımını daha etkili hale getirmesi. Bütün bu özellikler bir araya gelince dört mevsim güvenli bir şekilde uygulayabileceğimiz kombine kokteyl peelingler elimizi çok güçlendirdi. İçerisinde glikolik asit, salisilik asit, kojik asit, arbutin, C vitamini gibi güçlü aktif içerikler bulunan kombine kokteyl peelingler cildin üst tabakasındaki ölü hücreleri nazikçe arındırır ve ciltte uygulama sonrası gözle görülür etki yaratır. Ayrıca Centella asiatica kök hücreleriyle zenginleştirilmiş yapısı sayesinde hassas ciltlerde bile güvenle kullanılabilir olması klinik kullanımını kolaylaştırıyor. Peki bunları hangi şikayetlerde kullanıyoruz? Bu işlemle cildi sadece yüzeyden soymayı değil, bütünsel olarak cildi iyileştirmeyi, kolajen ve elastin sentezini uyarmayı ve daha sağlıklı bir cilt elde etmeyi hedefliyoruz. Genellikle cilt bakımıyla kombine yaptığımızda aktif akne probleminde, skar izlerinde, ince kırışıklıkların giderilmesinde, gözenek sıkılaştırmada ve cilt rengini düzenlemede kullanılırken aynı anda uygulamadan hemen sonra ciltte yukarı doğru bir çekilme, ferahlık ve parlaklık hissi veriyor.
Tedavi süreci kişiye özel planlanır ve seans sayısı ihtiyaca göre belirlenir.
Protokolde iki haftada bir dört altı seans uygulamayı tercih ediyoruz fakat bu uygulama aralığı ve seans sayısı hastanın ihtiyacına göre kişiden kişiye değişiklik gösterebilir. Yine kombine kokteyl peelinglerin iki çeşidi mevcut. Burada hastanın cilt yapısına, rengine ve ihtiyacına göre kombine kokteyl peeling tipi değişiklik gösterebilir. Uygulamadan sonra kişi mutlaka cildini bol bol nemlendirmeli ve güneş koruyucu kremini kullanmayı ihmal etmemeli. Bu işlemler mutlaka doktor kontrolünde dermatoloğunuzun önerisiyle yapılması gereken işlemler. Tabii biz dermatologlar sizin cilt sağlığınız için elimizden geleni yapıyoruz ama siz de günlük rutininizde şunları ihmal etmeyin. Bol su tüketimi, cilt temizliği, günlük nemlendirme ve güneşten korunmayı ihmal etmeyin.